Gelen pozitif enerji şefa niyetini kabul ettim. Gurbeten Allah şefa niyetine, şefa niyetine. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Allah senin gücüne güç katsın. Hadi başla. Ona bak, ona bak, göne görüş.
Ah, karşımızda dünyanın on özel insanından birisi Etibar Elçiyeve Budaklı. Sayısız kez dünya rekorları kitabına adını yazdırmış bir adam. Ben üç dört ay kendisinden biyoenerji üzerine eğitim aldım. Allah razı olsun. Onun sayesinde birçok kapılar açıldı. on iki on üç yıldır devam eden mahkemem benim lehime pozitif sonuçlandı. Kendisi şeker ve tansiyon rahatsızlığı nedeniyle bir e, olağan dışı moda geçti, formata geçti. Şimdi onun bana vermiş olduğu eğitimle Allah rızası için e, ona bendeki e, o pozitif enerjiyi gönderiyorum. Kendisi şu an Gürcistan'da yaşıyor olmasına rağmen şunu unutmamalı ki herkes, her şey hayatta enerjiden oluşmakta arkadaşlar. Gördüm, bizzat şahit oldum ve dört ay yanında kaldım. Aradan bir sene geçti, yine gittim, bir ay yanında kaldım. Sonra benim o yanında olduğum süreçte şikayete maruz kalarak ödüllendirilmek yerine deport ettiler, Gürcistan'a gönderdiler. Şu anda da kendisi Gürcistan'da. Ya Allah, Bismillah.
Odaklan, odaklan.
Kendisiyle ilgili meziyetleri anlatınca abi canım sırlar dünyasında mı yaşıyoruz dedim. Gün gördüm, bizzat şahit oldum ve dört ay yanında kaldım. Aradan bir sene geçti, yine gittim, bir ay yanında kaldım. Sonra benim o yanında olduğum süreçte şikayete maruz kalarak ödülmek yerine
Bak şimdi git o yana. Bak duruma bak.
Ya Allah, Evet, yürüyemiyordu bu abimiz.
Ya Allah, bismillah. Evet.
Şimdi el kol çalışmıyordu. Bak.
Abimiz, kardeşimiz, dostumuz. Ya Allah, Bismillah. Evet. Rusya'da Aa, cansın sen. <laughs> Tamam. Tamam. Sen dikkat et. Sen. Sana oradayken de kaç sefer dedim. Çok yiyorsun. Ölçmüyorsun şu şekerini diye. Allah kömeğiniz olsun. Hadi görüşürüz inşallah. Selamlar, sevgiler herkese. Sağ olun.